Çok heyecanlıyım. Ay artı 2 artı 6 almışım. Arkadaşlar şu an tam tamına 5005 kupayım. Yeah, 5000 kupa. Şimdi birkaç sır deneme istiyorum. Tabi olmayacak da. Evet, bütün efsanevilere sadece 10 kere basacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 11 efsanevi diye saymıyorum. Dükkana giriyoruz. Land yazıyoruz. Dur dur. Tamam. Ay çok kötü. Landy. Arkadaşlar karakter çıkarsa size yemin ediyorum. Kafamdan aşağı bu soğuk havada su dökeceğim. Ben bu iyiydi. Gerçi çıkmayacak. Arkadaşlar size yemin ediyorum bundan karakter çıkarsa kafamdan aşağı normal dolaptan soğuk su alacağım, dökeceğim. Size de göstereceğim. Çıkarsa, çıkmayacağı için. Tamam, Süper Ender gelirse yapmıyorum, tamam mı? Dedi ama olsun. Çıkacak. Bunu bu videoya 500 like, 10 like gelirse 10 tane beğeni gelirse yapacağım. 10 beğeni gelsin bu videoya o zaman, hadi bakalım.